Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. İşte o beklenen videomuz geldi. Bizden devamlı abi ne oldu bu sarıbaş kuzularım vardı, anaçlarım vardı, onları paylaşacaktım diyordunuz. Bir türlü Allah kısmet edip de ayıramadık. Biliyorsunuz bacağımdan bir rahatsızlığım var. Cabbar abi sağ olsun. Aydıncık köyünde keçilerini satmıştık. Bugün eşiyle beraber yanıma geldiler. Sadece bana yardım için. Allah onlardan razı olsun. Ayırdık şimdi. Şimdi arkadaşlar 25 tane anacımız var. 25 anaç. Bu 25 anacın 3 tanesi sakız, 3 tanesi kangal. 19 tanesi sarıbaş. 25 anaç, tekrar ediyorum, 25 anacımız var. 3 kangal, 3'ü sakız, 19 tane sarıbaş var. Bir tane sarıbaş koçumuz var. Burada gördüğünüz gibi şu anda yani 85-90 kilo gelebilecek damızlık. Yani bunların hepsi koçlanmış. 25 tane anaçtan bahsediyorum. İçinde dönenler olabilir. Biraz önce gözümüzün önünde bir tanesini açtı. Burada görmüş olduğunuz diğerlerini saymak gerekirse 6 tane kuzumuz var. Kuzu derken biz bunlara kuzu dedik değil mi abi bak?
Evet.
Bu kuzu bak Cabbar abi.
Evet.
Buna kuzu dedik. Buna kuzu dedik, öyle değil mi?
Evet.
Anaları kadar olmuşlar bakın bunlara. Yanındaki de şişek. Yani bunlara da şişek desek olur da. Arkadaşlar 6 tanesi kuzu. Toplam 12 tane de şişek var. Bunun bir tanesi kangal şişek. Toplamda 44 hayvanımız var. Videonun açıklama kısmına yazacağım. Bunların hepsini videonun açıklama kısmına yazacağım. Yani kaç tanesi anaç, kaç tanesi şişek, kaç tanesi kuzu, koç kaç tane, bunların hepsini detaylı bir şekilde göreceksiniz. Ama ben mesela şişekleri göstereyim şöyle size. Hani bir tane kangal şişek var demiştim ya size. Ha, kangal şişek burada. Görmüş olduğunuz kangal şişek. Bu da kuzu dediğimiz 6 tane kuzudan bir tanesi. Cabbar abi sen şahitsin.
Evet.
Kaç tane zayıf ayırdım içeriye? Yani koymayayım diye.
İçeriye
2 erkek kuzu var küçük.
Evet, 2 erkek var.
Bir tane de
dişi var. Yani çok zayıf olan.
Ha, onun üçünü ayırdın değil mi?
Üçünü ayırdım, evet.
3 tane götürdünüz değil mi oğlum siz içeriye? 3 tane.
Evet.
Onun üçünü ayırdım. Yani onları koymuyorum. Zayıf hayvanlar. Biraz daha bakıma muhtaç.
2 mi ayırdık, 3 mü ayırdık ya? Ya 2 erkek ayırdık, içeriye koydunuz. Bir tane de zayıf bir tane dişi kuzu vardı herhalde.
Evet, evet.
Toplamda 3 tane ayırdık. Burada görmüş olduklarınızda hastalık falan yok. Sadece söylüyorum arkadaşlar kusurunu. Bakın burun yapılarında ve bazılarının kulağında. Yani 44 tane de 4 tane çıkar mı? Anca. Yani 4 tane 5 tane. Böyle mantar başlangıcı var. Yani bir Dektomax'a bakıyor arkadaşlar işiniz. Yani benim bu bacağımdan dolayı, hatta biraz önce Cabbar abi de söyledi ya, Deniz dedi. Senin burada yapacak çok işin var dedi. Vallahi bak memelere bak maşallah bak. Bir de torba bırakanlar var abi, erken gelenler yok mu? Torba bıraktılar. Bak bak bak. Bunlar hep torba bırakmaya başladılar. Anaçlarımızın hepsi gebe. Koçumuz burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunların içinden bir dakika oğlum gel bu tarafa. Bunların içerisinden 9 tane hayvan satıldı. Anaç. 9 anacın bir tanesi yavruluydu. Erkek yavrulu sattık. Sattığımız fiyatları da söylerim size. Erkek yavrusu vardı. Geç doğum. En geç doğuran hayvanımız. 3500 liraya, 3750 liraya arkadaşlar. Biz 3500 liraya verdik. Kardeşimizden de istediler onu benim verdiğim yere. O da 250 lira kar koydu. 3750'ye gitti o. Geri kalan anaçlarımız da şöyle şöyle sarıbaştı arkadaşlar. Şunun gibi, şunun gibi sarıbaşlarımız vardı. Böyle işte. Anaç sarıbaş verdim. Onları da Rabbim şahit 2'şer bin liradan verdim. Şimdi toplu bir şekilde bu hayvanları sahiplendireceğiz. İçerisinde koç da dahil. Toplamda 44 hayvan var. Bu 44 hayvanın, tekrar ediyorum size, bir koç, 25 anaç, 25 anacın 3'ü kangal, 3'ü sakız. 19 tanesi de sarıbaş. Ondan sonra bir de 12 tane şişek var. Bu 12 şişeğin bir tanesi kangal. Diğerleri de şey arkadaşlar, sarıbaş. Sarıbaş şişek de gösterelim mi abi? Bak şu sarıbaş şişeklerimizi gösteriyorum arkadaşlar. Anası kadar olmuş şişek. Anası kadar olmuş şişek. Pırıl pırıllar. Ve bunlar inanın sağlıklı hayvanlar. Bak bunlar yem yiyorlar sadece. Al size sana şişek. Yem yemiyorlar. Bunlar sadece ot arkadaşlar. Otla. Ve bir de bunlar bugün niye böyle zayıf duruyorlar onu da söyleyeyim size. Bu hayvanları ayırdık. Şimdiye kadar karınlar davul gibiydi. Size daha güzel bir görüntü verirdik ama çekim yapacağız diye. Bak bunu da kuzu saydık değil mi abi?
Evet, evet.
Bakın bunu da kuzu saydım yani ha size. Bak bunu kuzu saydım size.
Yani oturacağız. Şimdi hesabımı kitabımı yapacağım. Videonun açıklama kısmına size belirteceğim arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına belirteceğim. Bunların içinde çok yaşlı, abi işe yaramayan hayvan var mı? Vallahi görünüm olarak söyleyeyim. Bakın en yaşlı hayvanım benim. Şu an hamile, garanti. Otlamasına da bak abi. Sıyırıyor, sıyırıyor. Dişler mişler yerinde. Sadece zayıf. Niye? Ya işte bakım abi. Yani biz doğada ne bulursa Survivor dediğim gibi ama sağlıklı hayvanlar. Bu hayvanlara bir vitamin, bir de Dectomax tarzında bir tane işte bu dış parazit, hani bazılarında kulaklarında ve burunlarında şey var diyorum ya arkadaşlar. Mesela bunlarda yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Ama 3-4 tanesinde var. Yapılacak işte. Ne diyorlar? Mantar. Öyle düşünün. Evet. Mehmet sen o iki taneyi de bırak oğlum, gelsin hadi. İçinde bir yan taraftaki Ferdi kardeşimiz var şurada, şu çiftlikte. İki tane kuzu vermişim. Şimdi hayvanlar aç kalmasın. Videoyu sonlandıracağım. Onlar da yanlışlıkla satmayalım adamın. Bir tane kangal kuzusu, bir tane sarıbaş kuzusu var. Onları da yanlışlıkla satmayayım diye ayırdık onları arkadaşlar. Bugün bunlar burada doyar Cabbar abi. Bu ot bunları doyurur. Keçileri doyurmaz da bunları doyurur Allah'ın izniyle. Şimdi size bir de lakun videosu atacağım. 3+1 lakun var arkadaşlar. 3+1 lakunları da atacağım size. Mecburen satıyoruz. Ondan da videosunu göreceksiniz. Telefon numaramız ekranda var. Hayvanların sağlık durumları iyi. Yaşlılık oranları öyle. Yani daha hepsi hamile arkadaşlar. Bunlar 3-4 doğum daha yapar. En yaşlılarından bahsediyorum ha. Zaten 19 tane sarıbaş anaç, 6 tane 3'ü kangal, 3'ü sakız genç hayvanlarımız var. İçinde 3-4 tane çıkmaz. Yani 2-3 tane belki yaşlı hayvan var. Bir tanesi bu yaşlı dediğim. O da belki yaşlı değil de ben hani görüntüsü zayıflığından ötürü diyorum. Arkadaşlar memeleri sağlam. Hepsi süt verimi iyi. Burada mesela kangal ikiz yavrusu olanlar var. Buradakiler kendi yavruları ha arkadaşlar. Bu kuzular dediklerim, şişek dediklerim hepsi kendi kızları, kendi yavru. Şişekler de gebe. Şişekler de gebe. Kuzular var bir de işte. Kuzulara daha çıkım olmadı. Yani yine koçu içinde vereceğimiz için hayvan geri döndürebilir. Gözümüzden kaçmış olabilir. Sürünün içinde bu hayvanlar da inşallah Tekrardan koça gelen olursa boş çevirmez. Kendinize iyi bakın. Bu tarzda videoların devamı için bize abone olmayı, videomuzu önermeyi, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. Beraber büyüyoruz sizlerle. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Bu tarzda dediğim gibi videoların devamının gelmesi için bizim ayakta durmamız lazım. Desteğiniz çok büyük. Çok teşekkür ediyoruz size. Telefon numaramız ekranda. Arayıp burada bu hayvanlara açıklama kısmında şey göreceksiniz. Hayvanların fiyatlarını göreceksiniz. Koçumuz burada. En son bir tanesi gözümüzün önünde çıktı dedim ya işte arkadaşlar. O kangal olan hayvana çıktı. Koç çok büyük. Burada belki videoda belli değildir. Kurbanda 100 kiloyu vurdu. Ama şu an 85-90 arasıdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, bunlar da 3+1 lakun. Arkadaşlar lakunların geldiği yeri biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyelim. Talha Uğurluel tarihçi yazar abimiz. Oradan getirdik. O da Türkiye'ye ilk sokan. Yanılmıyorsam Bursa'da, ismini unuttum. Orijinal birebir yerinden gidip almış getirmiş. Sadece bunlara yapmanız gereken bir dış parazit arkadaşlar. Hayvanlar gebe. Onu söyleyeyim size. Ama her şeyi açık açık konuşmak lazım. Sarıbaş koç da vardı içinde. İşte kendi koçu da vardı. Kendi koçu çok kuvvetli. Yani pek bırakmadı kimseye de bir şey. Olur mu? Olur ama şimdi kalkıp da ikisi de et kombine bir ırk. Bunun üçü şişek arkadaşlar. Anaç yok. Anaç değil bunlar. 3 tane şişek var. Bu 3 şişek lakun. İlkine doğum yapacak. Bir de koçumuz var. Koç da 2 yaşını geçmiş bir hayvan. Hayvanları birbirinden ayırdığımız için şimdi çekmek için bu arka tarafı da görmediler. Burada onlara yabancı geliyor.
Biraz daha kapat. Buradan bir çekim alalım.
Yani aslında çayıra çıkartmış olsaydık arkadaşlar daha güzel bir çekiminiz olurdu. Ama orada şu anda diğer sarıbaş, Allah, sarıbaşları çektiğim için böyle ayağım bazen boşluğa basıyorum. Sarıbaşları çektiğim için Bunları da burada çekiyorum. Kusura bakmayın. Lakun 3+1. Lakunlar şişek arkadaşlar. Sadece bir dış parazit istiyor. Yani ne yaparsınız? Dektomax tarzı bir tane iğne var. Onu yaparsınız. Hamile. Bunun da çıktığını görmüşüm gözümle. Sarıbaş da çıkmış olabilir. Yani ikisi de kombine ırk. Farklı bir yavru da alabilirsiniz. Bilmiyorum, artık şansınıza kalmış. Yalan söylemeye gerek yok. Hakikat neyse o. Ama bu koç normalde çok sağlam karakterli bir koç. Kimseyi bırakmıyor yanına. Bütün dişiler koça gelmiş dişilerin her birine kendi hükmetmek istiyor. Çok kuvvetli bir koç. Arkadaşlar tekrar edelim. Talha Uğurluel hocamız var. Tarihçi yazar. Oradan aldım kendisinden bizzat. Üçü de şişektir. İlkine doğum yapacaklar. Hamileler. İki tane hayvan vardı. Biri doğurmuş, biri de doğurmak üzereydi. O hayvanları kaybettik. Artık bu hayvanları da alın. Artık çünkü otlatmayla alakalı bir yasağımız var. Bu hayvanlara yapmanız gereken aldığınız zaman bir vitamin, bir de arkadaşlar Dektomax tarzı bir ilaç yapacaksınız. Dış parazit. Hayvanlar gebe. Fiyatlarını da size açıklama kısmına yazacağım.